Canlarım benim selamlar. altmış günde geometri konu anlatım serimizde geldik dörtgenler ikinci derse, on sekizinci günün ikinci dersindeyiz. Bu dersle beraber genel dörtgen özelliklerini bitirmiş olacağız. Sonra da özel dörtgenlere başlayacağız. Yamuk diyeceğiz, eşkenar dörtgen diyeceğiz, paralel kenar diyeceğiz, dikdörtgen diyeceğiz, kare diyeceğiz, deltoid diyeceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz ve otuzuncu günün sonunda da dörtgenleri bitirmiş olacağız. on sekizinci gün ikinci ders, hemen benimle beraber kamp programını siz de bir konu anlatım kitabınızdan açın arkadaşlar. Şöyle gelelim. Evet, otuz altıncı dersimizi kampta geride bırakmış olacağız. Bu dersle beraber sayfa yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı ve yüz kırk yediyi bitireceğiz konu anlatım kitabımızdan. Ve size üç tane teste ödev vereceğim. Geometri soru bankasından dörtgenler temel tanım testi üç, dört ve beşi de ödev olarak bitireceksiniz ve dörtgenlere, genel dörtgenlere noktayı koymuş olacağız. Bu derste biraz alan ağırlıklı gideceğim. Öncelikle birkaç tane kural var, bu çevre kuralları, bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra genel dörtgenlerin alanlarından bahsedeceğim, alan özelliklerinden bahsedeceğim. Bunlarla ilgili güzel uygulama sorularımız var. Bir tane de mor soruyla beraber bu dersi noktalamış olacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden gelin on altıncı gün ikinci videoya, ikinci derse genel dörtgen özellikleriyle devam ederek başlayalım. Şimdi önemli özelliklerimizden bir tanesi aslında bir üçgen özelliğinin dörtgenlere uygulanmış hali diye de düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın şu üçgene bakarsanız şu üçgende H G orta taban değil mi? Yani ben A C'ye, A C uzunluğuna eğer iki A dersem, şöyle yapalım hemen. A C uzunluğuna iki A dersem H G uzunluğu ne olmuş olur? A olmuş olur. Peki. Şimdi aynı şekilde aşağıdan da bir şeyi görelim. Aşağıdaki üçgeni de görelim bakın. Aşağıdaki üçgende de E F orta taban. Yani gidip şöyle yaparsak. Bakın burası iki A, A C iki A. O zaman burası ne yapar? A yapar. Bunların birbirine paralel olduğunu gördük. Benzer şekilde eğer biz bu e, doğruları, daha doğrusu bu üçgenleri şöyle gösterirsek, buradan gösterirsek o zaman şu G F orta taban yapar. E, yani şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın biz şuranın tamamına şöyle dört A dedik ya. bir A, iki A, üç A, dört A. Bura dört A ise G F kaçtır? iki A'dır. O zaman oraya iki A deriz. Aynı şekilde burası da iki A olur. Şimdi bana E F G H'nin çevresini söyleyin desem. Bakın burası iki A, burası iki A, dört A, beş A, altı A. Buranın çevresi altı A değil mi? Peki bana köşegen uzunluklarını toplayın desem. Hocam iki A şu köşegen uzunluğu.
dört A'da şu köşegen uzunluğu altı A. Demek ki bu ortada oluşan şeklin çevresi aslında köşegen uzunluklarının toplamına eşit. Aslında bunu ispatlamaya çalışıyordum size. Yani çevre E F G H A C artı B D'ye eşittir. Ve dikkat ederseniz E F G H'de karşılıklı kenarlar eşit. Bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Aynı şekilde şuradaki kenarla buradaki kenar birbirlerine eşitler. Yani burada ne oluşuyor? Bir paralel kenar oluşuyor. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Eğer A C B D'ye eşitse, yani köşegenler bu şekilde birbirine eşitse, o zaman arkadaşlar bu uzunluklar da eşit olur. Yani köşegen uzunlukları eşitse A, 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 A olur. Dolayısıyla burada bir eşkenar dörtgen oluşur. Eşkenar dörtgen. E hocam bütün dörtgende kenarlar birbirine eşitse neden kare olmuyor? Kare olması için bu köşegenlerin birbirine eşit olmasının yanında bir de birbirlerine dik olmaları gerekir. Birbirlerine dik olursa köşeler de dik olur. O zaman bütün kenarlar dik, bütün kenarlar birbirine eşit. O zaman kare olmuş oluyor. Yani tek başına kenarların eşit olması kare olmasına yeterli olmaz. Bir de köşegenlerin yani kenarların birbirleriyle dik kesişmesi gerekiyor. Peki eşit olmazsa köşegenler sadece birbirlerine dik olurlarsa, o zaman birbirlerine dik olurlarsa karşılıklı kenarları birbirine eşit ve dik olur. Bu da dikdörtgen anlamına gelir. Yani dik dörtgen oluşur. Yani gördüğünüz gibi o ortada dört farklı şekil, dört farklı dörtgen oluşabiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Peki buraya gelelim. Şimdi sorunun önemli noktası K L M N'nin orta nokta olması. O zaman burada bir paralel kenar oluşuyor. Diklik miklik hiçbir şey vermemiş. Hiçbir şey vermemişse şu arkadaşlar, paralel kenar. Yani karşılıklı kenarları eşit. K N x artı üç, burası x artı üç. L M iki x eksi dört, bunlar birbirlerine eşitler. Buradan direkt x eşittir yedi gelir. X yedi ise yerine yazalım. yedi kere üç yirmi bir on dokuz. K L on dokuz gelir. O zaman burası da on dokuz olur. Bize ne soruyor? A B C D dörtgeninin köşegen uzunlukları toplamı. Bu dörtgenin köşegen uzunlukları toplamı, az önce gelelim. Köşegen uzunlukları toplamı ortada oluşan paralel kenarın çevresine eşitti. E, paralel kenarın çevresi on dokuz, on dokuz, otuz sekiz. yediyi yerine yazarsam burası on, burası da on. otuz sekize yirmi eklersek elli sekiz olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Peki, çok güzel. Ya da şöyle yaparsınız. Buradan bunu çekersiniz. Dersiniz ki burası on dokuz sa N ile M'de orta noktaysa bu köşegenin uzunluğu orta taban olduğu için on dokuz, otuz sekiz olur. Sonra diğer köşegeni çekersiniz. Bu köşegenin uzunluğu da bura on olduğu için bakın D A C D K N on, K ile N'de orta noktaysa diğer köşegen on çarpı ikiden yirmi olur. Burası da yirmidir. yirmi ile otuz sekizi toplarsanız da elli sekiz cevabına ulaşırsınız. Sivas'ın il plaka kodudur. Aman diyeyim.
Devam ediyoruz yirminci soruyla. E F kaç birimdir diye soruyor. Hemen orta tabanı çizeceğiz bakın. A C on, o zaman buradan çizdiğim orta taban beş. Bunun uzunluğu beş. Sonra D B on iki. O zaman şuradan çizdiğim orta taban, bakın D B on iki ise şu üçgene bakın. Buradaki E, şuraya H diyelim. E H orta taban. D B'nin on iki olmasından kaynaklı E, E F mi? Ne bu lan? F H. F H de on ikinin yarısından altı orta tabandan dolayı. Yani şu uzunlukta şöyle altı yapıyor. Şurası beş yapıyor. doksan ise burası doksan yapıyor. E F'yi soruyor. E F'ye x diyerek Pisagor yapabiliriz. X kare eşittir otuz altı artı yirmi beş. Buradan x kare eşittir altmış bir yapar. X eşittir kök altmış bir olarak bulunmuş olacak yirmi numaralı örneğimizde. Evet, geldik şimdi alan özelliğine. Bir A B C D herhangi genel dörtgeninin alanı köşegen uzunlukları çarpımının yarısı A C çarpı B D'nin yarısı çarpı aralarındaki açının sinüsüyle bulunur. Sinüs alfa ile bulunur. Eğer alfa doksan derece ise arkadaşlar direkt köşegenler çarpımının yarısıyla bulunur. Çünkü sinüs doksan bire eşittir. Bunu trigonometri bilmiyorsanız bunu böyle bilin arkadaşlar. Birim çemberden geliyor aslında. Ha, böyle bunu bilin dediğim zaman kendimi rahatsız hissediyorum. Bir şekilde göstermem gerektiğini hissediyorum. Burası arkadaşlar sinüs ekseni. Burası kosinüs ekseni. Burası sıfır derecelik açı. doksan derece döndürürsem burası doksan derecelik açı. Burası birim çember olduğu için bir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi sinüs doksan bire eşit olmuş oluyor. doksan derecelik açının sinüs ekseninde karşılık geldiği nokta bire sıfır. Dolayısıyla bir oluyor. Daha da e, detaylandırmıyorum. Sinüs doksan eşittir bir. Dolayısıyla sinüs doksan bir olduğu için eğer köşegenler arasındaki açı doksan derece ise direkt alan köşegenler çarpımının yarısıyla bulunuyor. Bu A B C üçgeni içeri doğru katlansa ne değişir? Yine hiçbir şey değişmez. Yine D B bir tane köşegen olur. Buraya B D derim. Çarpı. Diğer köşegende yine A C olur. Bölü iki çarpı aralarındaki açının sinüsü sinüs alfa deriz. Eğer alfa doksan dereceye eşitse o zaman yine A C çarpı B D bölü iki sinüs doksan bir olduğu için alan değerine eşit olmuş olacak. Mesela buraya gelelim. Bir köşegeni dört kök iki vermiş D B'yi. Diğer köşegeni altı vermiş. O zaman hemen dört kök iki çarpı altı bölü iki çarpı aralarındaki açının sinüsü sinüs yüz elli. Sinüs yüz elli sinüs otuza eşittir arkadaşlar. Sinüs otuz da bir bölü ikiye eşitti. Nasıl yapıyorduk? Sinüs otuzu nasıl buluyorduk? Hemen üçgen çiziyorduk. doksan, otuz, altmış diyorduk. bir diyorduk, iki diyorduk, kök üç diyorduk. otuz, sinüs otuz, sinüs karşı bölü hipotenüstü. Karşımız bir, hipotenüsümüz iki, bir bölü iki. O zaman buraya da bir bölü iki yazdım. Bu iki kere iki dört, bu dört ile gitti. Doğru cevabımız altı kök iki olarak bulunmuş oldu. Tamam mı?
Neymiş? altı kök ikiymiş. Gel buraya şimdi. A B C D kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi A C'yi yani bir köşegeni altı vermiş. Diğer köşegeni de sekiz vermiş. O zaman altı çarpı sekiz bölü iki çarpı sin alfa. Aralarındaki açı doksan derece olduğu için sin doksan bir yazmıyorum. Direkt köşegenler çarpımının yarısı bana alanı veriyor. altı kere sekiz kırk sekiz, yarısını alırsam alanımız yirmi dört birim kare olarak hesaplanmış olacaktır. Tamam mı canlar? Peki devam ediyorum şimdi. Bakın e, yine dört kök iki bir köşegenimiz iç bükey bir dörtgen içeri doğru katlanmış. Diğer köşegenimiz de sekiz bölü iki çarpı sin yüz otuz beş. Sinüs kendisini yüz seksen dereceye tamamlar diyoruz hep. Dolayısıyla sin yüz otuz beş demek sin kırk beş demek. Sin kırk beş de kök iki bölü iki. Nereden hatırlıyoruz sin kırk beşi? Hemen doksan kırk beş kırk beş üçgenini çiziyorum. Burası bir, burası bir, burası kök iki. Sinüs kırk beş, karşısı bir, hipotenüsü kök iki. bir bölü kök iki demek kök iki bölü iki demek. iki kere iki şuradaki dört ile gitti. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki, iki ile de sekizin çarpımı on altı birim kare olarak hesaplanmış olacak bu üç, e, dörtgenimizin alanı. Peki şimdi alan özellikleri. Arkadaşlar alan özelliklerinin tamamı üçgenlerden geliyor. Tamamı üçgenlerden geliyor. Şimdi bak buraya A diyelim, buraya B diyelim. Alanlar oranı tabanlar oranı. Burası A çarpı S olur. Burası daha doğrusu şöyle diyelim. S dört yerine evet A'nın bir S katı deriz. S bir yerine de B'nin bir S katı deriz. B çarpı S deriz. Bu S ikiye de yine B'nin bir A katı deriz. Bu S üçe de yine A'nın bir A katı deriz. O zaman ne olur? S bir ve S iki toplamına bakın. İşte S bir ile S üçü çarpalım, tamam. S bir B çarpı S. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Bakın. S bir ile S ikiyi toplayalım. S bir artı S iki eşittir. B çarpı S, B çarpı A. Yani B parantezinde A artı S. Sonra S üç ile S dördü toplayalım. S üç ile S dördün toplamı da A parantezinde A S artı A A'dan A parantezinde yine A artı S olacak. O zaman ne yapabiliriz? Bunları şöyle oranlayabiliriz. Bunları oranladığımız zaman gördüğünüz gibi bunlar gider. B'nin A'ya oranı S bir artı S ikinin S üç artı S dörde oranı. Bu bir aslında özellik getiriyor. Başka özelliği göstereyim size. B çarpı S ile A çarpı A'yı çarpın. O zaman A çarpı B çarpı A çarpı S olur. Sonra bunları çarpın. B çarpı A çarpı A çarpı S. E bunlar birbirlerine eşit. O zaman S bir ile S üçün çapraz çarpımı S iki ile S dördün çapraz çarpımına eşittir. Peki bu böyle doğrusal verilmediğinde böyle, doğrusal verilirse e yine öyle.
E ne fark eder ki? Buraya A, buraya B de yine aynı şeyi elde edersin. Dolayısıyla yine S bir ile S dördün çarpımı S üç ile S ikinin çarpımına, çapraz çarpımı eşit. Yukarıdakinden niye farklı geldi? Çünkü burada S üçe, burada S dört demişiz. O yüzden burada S bir, S üç, S iki, S dörde eşit oldu. Burada S bir, S dört, S iki, S üçe eşit oldu. Aynı şey yani, sadece S'lerin yerlerini değiştirdim. Şimdi bu tarafa gelelim. Arkadaşlar bakın şimdi bu da güzel bir özellik. S bir artı S üç, S iki artı S dörde eşit. Alan parçalayarak gideceğim. Bakın parçala, parçala, parçala. Şimdi A P A üç, D P A üçgenine bakın. Tabanlar oranı alanlar oranına eşit. Burası A ise burası da A olur. Buraya S bir eksi A kalır. O zaman burası da S bir eksi A olur. E, o zaman buraya S iki tamamı S iki eksi S bir artı A kalır. Aynı şekilde burası da S iki eksi S bir artı A olur. Burası A ise burası S, A, e, S, S dört eksi A olur. Burası da aynı şekilde S dört eksi A olur. E şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şu alan bakın e, şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şurası dikkat edin buraya. S dört eksi A artı S iki eksi S bir artı A eşittir S üçe. A'lar birbirini götürdü. Eksi S ikiyi S biri karşı tarafa atarsam S dört artı S iki eşittir S bir artı S üçe eşit olmuş oldu. Bunu niye bu renkle <laughs> yazdım bilmiyorum ama alan eşitliğini de buradan gösterebiliriz. Tamam mı? Peki gelelim buraya, soru çözelim. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki A E beş K ise A E'ye beş K dersem E C iki K oluyormuş. O zaman buraya beş S dersem buraya iki S derim. Buraya beş A dersem buraya da iki A derim. Şimdi diyor ki B C D'nin alanı B C D yani iki tane S ile iki tane A'nın toplamı iki yüz kırkmış. O zaman bir tane S ile bir tane A'nın toplamı yüz yirmi olur. iki yüz kırk bu. Bize ne diyor? A, B, C, D. Hepsi yedi S artı yedi A. Yani yedi parantezinde S artı A. E, o da yedi çarpı S artı A yüz yirmi olduğu için toplam alanımız sekiz yüz kırk santimetre kare olacak. Tamam. Geldim buraya. Alan A B E yirmi yedi. A B E. Burası yirmi yedi. Alan A D E dokuz. Alan C D E on iki. Buranın alanı nedir diye soruyor. Hiç ya özelliğe girebiliriz aslında. yirmi yedi çarpı on iki eşittir dokuz çarpı S diyelim buraya. S. E, dokuza böldüm, dokuza böldüm üç. üç kere on ikiden S eşittir otuz altı diyerek soruyu çözebiliriz özellikten. Özellikten yapmazsak da şöyle yaparız. dokuza K geldiyse yirmi yediye üç K gelir. K'ya on iki geldiyse üç K'ya üç katından otuz altı gelir diyerek de direkt orandan soruyu çözebiliriz. Tamam.
Peki buraya geldim şimdi. Arkadaşlar burada herhangi bir alan özelliği kullanamıyorum. Hemen şöyle yapacağım. Burayı birleştireceğim. Dik olduğu için on iki, on altı, yirmi. doksan, kırk beş, kırk beş olduğu için niye doksan hocam? Çünkü bakın A D'ye A B'ye dik vermiş. Burası doksan. yirmi bölü kök iki yani on kök iki burası. on kök iki de burası. Şimdi şuranın alanını bulalım. on kök iki ile on kök ikiyi çarparsanız iki yüz. ikiye bölerseniz buranın alanı yüz. on iki ile on altıyı çarpıp ikiye bölerseniz buranın alanı da doksan altı. İkisinin toplamı yüz doksan altı. Bazen böyle düşünmeniz gerekebilir. Bazen dörtgenin genel alan özelliklerinden yola çıkamazsınız. Zaten hepsini üçgenden yapıyoruz da iki tane üçgene bölerek iki üçgenin alanından ilerlemek bazen mantıklı olabilir arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Arkadaşlar ee, bu, bu özellikte de bakın ortada bir şekil var. K, L, M, N dörtgeni. K'da, L'de, M'de, N'de bulundukları e, kenarların orta noktalarıysa yine karşılıklı e, alanların toplamı birbirine eşit. Yine önceki yaptığım ispatla aynı ispattan yapılıyor. Aynı şekilde arkadaşlar bu köşedeki S bir, S iki, S üç, S dördün toplamı ortadaki alan olan S beşe eşit oluyor. E böyle oluyorsa da zaten bu dördünün toplamı, şu dördünün toplamı S beş. O zaman genel alanda bu dördünün toplamı artı S beş olduğu için, yani genel alan şöyle değil mi? S bir artı S iki artı S üç artı S dört artı S beş. Tüm alan bu. E şu toplam zaten S beşe eşit olduğu için S beş artı S beşten tüm alanda iki tane S beşe eşit olmuş oluyor. Tamam mı? Şimdi gelin bakalım bununla ilgili uygulama yapalım beraber. Şimdi otuz sekiz on vermiş alan D H G, bu alan, bu alana S diyelim. E B F bu alan. Bu alana S bir diyelim, bu alana S iki diyelim. S bir ile S ikinin toplamını soruyor. Şimdi şöyle birleştirelim. <clears throat> Oradan ilerleyeceğiz çünkü. Şuranın alanına S diyelim. Şöyle şuranın alanına S diyelim. O zaman buranın alanı otuz sekiz eksi S olur. Ee, o zaman şöyle diyeceğiz bak. S, S bir, S iki. S artı S bir artı S iki artı on eşittir otuz sekiz eksi S'e. Doğru mu? Yani şu dördünün toplamı ortadaki alana eşit. Bir de karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşit. Yani S bir ile S ikinin toplamı S ile onun toplamına eşit. O zaman şuradaki S bir artı S ikiye S artı on yazarım. S, S, iki S, on, on, yirmi. Yani iki S artı yirmi sol tarafta olur. otuz sekiz eksi S de sağ tarafta olur. Eksi S'i karşı tarafa attığım zaman üç S eşittir. yirmiyi karşı tarafa attığım zaman on sekiz. S buradan altı çıkar. Bize zaten neyi soruyordu? Ee, alan D G H artı E B F. Yani aslında S bir artı S ikiyi soruyor. S yerine altı yazarsam on artı altıdan aradığımız cevap on altı olarak bulunmuş olacak. yirmi yedi numaralı sorumuzda. Tamam mı canlarım?
yirmi sekiz ile devam ediyoruz. Şimdi burası on birim kareymiş. Orta noktalar. O zaman hemen şöyle yapayım. Burayı böyle devam ettireyim. Orta noktadan devam ettiriyorum. Yani bu da orta nokta oluyor. O zaman burası da on birim kare olur. O zaman ortası yirmi. Tüm alan yirminin iki katından kırk. Tamam. Buraya gelelim. Benzer şey burada da var aslında. Şöyle yapacağız bak öncelikle. Şunu şuraya çekeceğim. Çünkü oran vermiş. F G'ye K diyeceğim. O zaman E F'ye dört K diyeceğim. dört K'ya eğer sekiz geldiyse bir K'ya iki gelecek. Burası on olacak. O zaman şurayı orta noktadan birleştirirsem burası on sa burası da on olacak. Ortadaki alan on artı ondan yirmi olacak. Tüm alanda yirminin iki katından yine kırk çıkacak. Tamam. Yine tık tık özellik üzerinden gittik. Buraya gelelim şimdi. Arkadaşlar ee, altı vermiş, yedi vermiş, yüz elliyi vermiş. Alan A B C D'yi soruyor. Şimdi bir köşegeni çizelim. Bulundukları kenarların orta noktalarıymış E F G. Dolayısıyla F G yedi ise orta tabandan dolayı bu çizdiğim köşegenin uzunluğu on dört. Diğer köşegeni yani F B, D B'yi çiziyorum. E F D B'ye paralel. E F altı, F ile E orta nokta. Demek ki D B altının iki katından on iki. Burası yüz elli ise arkadaşlar şurası e, yüz elli olacak. Burası yüz elli olacak. Burası otuz. Aradaki açı otuz oluyor yani. O zaman on dört çarpı on iki bölü iki çarpı sinüs otuz. Sinüs otuz da bir bölü iki. iki kere iki dört bununla sadeleşti. üç. on üç çarpı dört, on dört çarpı üçten kırk iki sonucuna ulaşmış olacağız. otuz numaralı örneğimizde. Tamam. Evet. Üçüncü soruya geldik. Mor soru üç ile bitiriyoruz. Şimdi bakın. Biz genelde eksili alanlarla uğraşmayız. Buraya hemen S diyeyim F B G'ye. F B G'ye S dedim. Eksi S'i karşı tarafa atarsam D E H dört artı S ya da S artı dört. Burası S artı dört. Şimdi H C G ile A E F'nin toplamı H C G'ye S diyelim. S demeyelim. S var artık. A diyelim. O zaman buna A dersem H C G'nin alanına A dersem A'yı karşı tarafa attığım zaman A E F'nin alanı otuz iki eksi A olur. Tamam mı? E şimdi şunu konuşabiliriz. Ee, şu ikisinin toplamı otuz iki eksi A ile artı A'nın toplamı karşılıklı alanların toplamı eşit. iki S artı dörde eşit. Burası otuz iki. dördü karşı tarafa atarsam iki S yirmi sekiz yapar. S de buradan on dört yapar. Bize F B G, F B G soruluyor. O da zaten S. on dört bulduğumuza göre B şıkkını işaretleriz. Ve bu soruyla beraber ikinci dersimizi de noktalamış oluyoruz. Biraz hafif bir dersti. Çok fazla böyle bizi zorlayacak bir şey yapmadık arkadaşlar. Çok fazla yıldızlayacağım soru da aslında yok. Bak bu soru güzeldi. Yıldızlayayım. Önemli bir soruydu. Güzel bir soruydu.
Ee, onun dışında genel alan özelliklerini kullandık yani. Bu soruyu yıldızlayabiliriz. Orta tabanı görmemiz gerektiği ile alakalı bir soru. Onun dışında yıldızlayacağımız herhangi bir soru yok. Ee, ortalama bir dersti. Bence sizi çok fazla yormadı. Bunun biraz ödevi sizi yorabilir. Çünkü genel dörtgenlerle alakalı özelliklerin pekişmesi lazım. on sekizinci gün ikinci dersi de böylece halletmiş bulunuyoruz. otuz altı dersi geride bıraktık. Dörtgenlerin de genel dörtgenler kısmını noktaladık. Bir sonraki derste yamukla beraber tekrardan dört, özel dörtgenlere başlamış olacağız. Hepinizi seviyorum. Ödevlerinizi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.